Zaim Hoca'dan <laughs> e, dinlemiştik.
Ah, hoca, Sabahattin Hoca.
Şimdi e, orada Kahta e, kaymakam, kaymakamlıyken hoca köye ilk yolu o yaptırmış. Bizim köy tam yılını bilemiyorum. Hatta demişti ki jiple köye vardığımızda millet jipi görünce böyle kaçıştılar önce. Sonra yanına geldiler. Ben de e, şoföre söyledim. Parça parça köyleri gezdirdi. Hatta tam geri döneceğim sırada yaşlı bir hanım iki koluna girip gelmişler. İşte bu çok hasta, bu jipe binse iyi gelir mi diye soruyormuş e, Kürtçe. Hoca da bindirin iyi gelir <laughs> dedim e, demişti. Ve sonra ilave etti. İyi ki o yolu yaptırmışız. İşte o köyden e, asistanlığını da benim yanımda yapan ve bugün Türkiye'nin çok değerli bir ilim adamı olan Profesör Doktor Sabri Orman e, yetişti. O yollardan geldi geçti demişti. Tabii ben okulu, yolun hangi yıllarda yapıldığını bilmiyorum ama sanıyorum ellili yıllardadır.
Haklısınız, doğru.
Muhtemelen hoca o yıllarda kaymakamlık yapıyordu. Şimdi e, anne ve babanız sanıyorum tahsil hayatı olan insanlar değiller.
Değil tabii.
E, bir köylü e, insanlar, geçimini bu yolla temin eden insanlar. İktisadi açıdan da çok gelişmiş
Değildi.
değiller.
Tabii.
Şimdi işte köyün durumunu da hocanın bu hatırasında ortaya çıkarmak mümkün. E şimdi böyle bir köyde, böyle bir ortamda e, okuyup gelip e, ve şahsen iktisadi düşünce tarihimiz alanında da sayılı ilim adamlarımızdan birisiniz. Böyle bir seviyeye gelmek, bu nasıl oldu? Nereden akıl ettiniz okumayı? Nasıl bu aşamalardan geçtiniz? Nasıl okudunuz?
<laughs> Evet.
O köyden nasıl çıktınız?
Evet. Şimdi müsaade ederseniz Sabahattin Hocam'ın ismi geçince orada bir durmamız lazım.
Buyurun efendim.
Ee, ben hocama e, saygılarımı, içten saygılarımı ifade edeyim. Dünya tatlısı bir insandır biliyorsunuz.
Şüphesiz çok hoş bir insan.
Hem insan olarak hem ilim adamı olarak hakikaten kamil insan, hem mümin olarak kamil bir insandır biliyorsunuz.
Hem mümin olarak.
Ben eğer e, insan-ı kamilin bir örneğini vermek e, durumunda kalsam Sabahattin Hocam'ı işaret ederim. E, öyle bir insandır. Dolayısıyla e, bizim köyümüzle ilgili o hatırası da benim için hatıralar arasında en e, değerlilerinden bir tanesidir. E, kader dediğimiz şeyin bir başka örneğini görüyorsunuz. Yani e, hocanın kendi cipiyle e, köyümüze gelişi esnasında kim tahmin ederdi ki daha sonra o köyden bir çocuk, kim bilir o zaman biz kaç yaşındaydık ve ne durumdaydık, e, gidip o kaymakamın daha sonra e, hoca olarak görev yaptığı yerde e, asistan